17 senedir burada simit satıyorum. Ama kışın çok zorlanıyorum soğukta. Üzerimi böyle kat kat giyiniyorum. O halde de ayaklarım üşüyor, ayaklarım romatizma oldu. Ama yine de işimi bırakmadım. Evimin geçimini, eşime yardım etmek için eşimi de çok seviyorum. Ona destek oluyorum 40 senedir. Bir oğlumuz, iki kızımız var. Liseyi okuttuk çocuğu ama üniversiteyi okutamadık kızım. Babası işsiz kaldı. Çocuklara sorarım kaç paranız var kuzum? 2 lira, 3 lira. Tamam bildin. Bazısına parasını almadan veririm. Ondan sonra çocukları çok seviyorum ama herkes çok sever beni burada. Ben 17 senedir buradayım. Allah'a çok şükür.